Arkadaşlar Öykü Lina uyuyor ya. Şunu uyandıralım hemen. Öykü, Öykü hemen kalkman lazım.
Dur şunu yaptım.
<laughs>
Ne oldu? Video mu çekiyoruz?
Evet, hazır mısın? Şimdi bu şekerleri deneyeceğiz.
Onda da var ya. Çok az koymuşum bunlar.
Al. İçinden seç. Öyle ye kızım, hadi.
Tamam, zaten çok şeker girdi. Arkadaşlar bakın bunlar da düdüklü böyle.
Bugün şeker deneme günü arkadaşlar. Şeker sakız. Çok zararlı ama
Biz yiyoruz.
herkes yiyor yani. Yapacak bir şey yok.
Annem de yiyor. Annem de şu an eşkı yiyor. Açamadım.
Arkadaşlar Öykü açamıyor. Neden acaba? Öykü sanki yemeklerini yemiyor. Biraz güçsüz düşmüş.